Ve hemen Özlem'e gidelim.
Evet, Davos'ta Cüneyt Zapsu Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Cüneyt Zapsu bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz Bloomberg HT yayınına.
Hoş bulduk.
Şimdi Davos deyince sizin isminiz akla geliyor çünkü
1991'den beri bunları izliyorsunuz ve ekonomi dışında da toplantılara katılıyorsunuz. Bu sene
Doktor Mehmet
Öz mesela buradaydı.
2012 Davos deyince aklımızda ne kalmalı?
Şimdi istesek de istemesek de 2012 tabii ki Euro krizidir.
Yani herhalde sizler de farkındasınız. Dışarıda kimle konuşursanız ne olacak? Euro ne olacak? Daha doğrusu Avrupa ne olacak? Ve dolayısıyla dünya ne olacak? Daha küçük görüşte Yunanistan ne olacak? 2012'nin ne yazık ki konusu bu oldu. Çok daha değişik konular olabilirdi ama asıl konu bu. Burada da tamamıyla değişik fikirler var. Eğer işte bir kısım Merkel'i doğru buluyor, haklı diyor, daha fazla yardım yapmamak lazım. İşte bir tek bir borç biliyorsunuz, erteleme meselesi var Yunanistan'ın. Diğer tarafta ise o paranın yetmeyeceği belli. Daha fazla para verilmeyecek. Öbür tarafta bazıları diyor ki bu domino taşları gibi hepsi arka arkaya düşer ve netice olarak bütün dünyayı etkiler. Enteresan şeyler var. Tabii herkesin kendine göre fikri var. Bilen olsa zaten bu problemler olmaz ama herkesin kendine göre fikri var.
Peki bu Avrupa'nın krizinin aşılması konusunda bir fikir birliği, liderlerden bir fikir birliği hissediyor musunuz burada?
Şimdi ben aynen tam bir sene evvel burada siz bana sorduğunuzda o zaman da Yunanistan yeni çıkmıştı. Ben de Euro'yu bırakmazlar. Bırakırlarsa, yani Fransa ile Almanya'dan bahsediyorum. Bıraktıkları takdirde Avrupa Birliği diye bir şey kalmaz demiştim. Halen aynı fikirdeyim. Eninde sonunda bırakmayacaklardır. Fakat şu andaki dilema, neden bir senedir hala çözüm bulamadılar? Aslında bir sene çok daha çabuk, çok daha ucuza mal olurdu.
Çözüm bulamamalarının sebebi de onların yerinde olduğumda Sayın Merkel'e de hak vermiyor değilim. Çünkü
bir borç verme meselesi var. Kime borç verirsiniz? Güvendiğiniz bir kişiye borç verirsiniz. Yani bu güzel bir şeyler yapacak ve eninde sonunda bu borçlarını geri ödeyecek.
Yoksa bunu da yiyecek, bir sene sonra, 2 sene sonra tekrar kapıma gelecek kimseye vermezsiniz. Herkes için aynı şey geçerli. Şu anda Yunanistan liderliği böyle bir güven veremedi. Bütün mesele de o. Bu güveni veremedi. Çünkü şimdi borçların, belki duyuyorsunuzdur, dolara 23 neredeyse. Yani 1/4'ü kadar kalacak. %75'inin silinmesi mevzu bahis. Ama bu da yetmeyecek. Çünkü sürekli borç yapılıyor. Çünkü yani kendi kendinize bir olmuyor. Çalışmadığınız zaman bu ne yazık ki Avrupa'da da liderler
Bunu bir senedir çözemediler.
Ve ekonomide de
Tek bir şey var, en önemli şey güven. Güven olması lazım ki bir takım programlar uygulanabilsin. Bakın 2001 yılında bizim krizimizde isteseydik default edebilirdik. Yani borçlarımızı ödemiyoruz derdik. Ve 3-5 sene sonra da unutulurdu. Ama biz öyle bir şey yapmak olarak hiç şeyinde değil, farkında değil.
Yunanistan edecek mi sizce?
Bence ettirmeyecekler. Yani Yunanistan'a kalsa tabii ki edecek. Ama ettirmeyecekler. Biz de bir gece içinde Türkiye